Arkadaşlar merhaba. Bugün 10 Aralık Salı. Hepinize iyi akşamlar. Şimdi Bank of America'nın bugün nette en fazla aldığı hisse senetlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. BOFA tarafında bugün şöyle bir durum vardı. Kurum bazında Bank of America bugün nette en fazla satış yapan kurum oldu arkadaşlar. Nette BOFA tarafında, yani BOFA müşterileri 3 milyar TL'lik net satış yaptılar borsamızda. Şimdi verileri sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Bugün Bank of America tarafında en fazla alım yapılan hisse senedi Koç Holding oldu. Nette 136 milyon TL'lik net alış yapıldı. Maliyet 195 TL 4 kuruş. Oyak Çimento ikinci sıradaydı alımlarda. Nette 106 milyon TL'lik net alış yapıldı. Maliyet 21 TL 7 kuruş. TAV Havalimanlarında 66.7 milyon TL'lik net alış. Maliyet 282 TL. Aselsan'da 49.8 milyon TL'lik net alış. Maliyet 71 TL 3 kuruş. Gürsel'de 47.4 milyon TL'lik net alış. Maliyet 181 TL. Emlak Konut GYO'da 30 milyon TL'lik net alış yapıldı. Maliyet 13.7 TL. Limak Doğu Anadolu Çimento'da da 27,5 milyon TL'lik net alış yapıldı. Maliyet 34 TL 4 kuruş arkadaşlar. Yani BOFA genelde yine alsat yapmış gözüküyor. Böyle hem total yaptığı işlemlere baktığımızda ve net rakamlarına baktığımızda alsat yapılmış gözüküyor. Mesela Aselsan'da 648 milyon TL'lik totalde işlem yapılıyor. Net alış sadece 49.8 milyon TL. Aynı şekilde Emlak Konut GYO'da 917 milyon TL totalde işlem yapılıyor. Net alış 30 milyon TL. Limak Çimento'da 513 milyon TL'lik işlem yapılıyor. Net alış 27,5 milyon TL olmuş. Lot bakımından bakıldığında bugün nette en fazla alım yapılan hisse Peker Gayrimenkul oldu. 75 milyon 497 bin lotluk Peker Gayrimenkul'de işlem yapılıyor. Nette alım 16 milyon 860 bin lot arkadaşlar. Maliyette 1 TL 51 kuruş. Oyak Çimento'da 32.4 milyon lotluk işlem yapılıyor. Net alış 4.9 milyon lot. Metro'da 4.1 milyon lot net alım yapıldı. Maliyet 3 TL. Simpaş GYO'da 2.3 milyon lot net alım yapıldı. Maliyet 3 TL 38 kuruş. Emlak Konut GYO'da 2.2 milyon lot net alış. DAP Gayrimenkul'de 1.8 milyon lotluk net alış. Maliyet 6 TL 27 kuruş. Vera Konsept GYO'da da 1.8 milyon lot net alış yapılmış. Maliyet 2 TL 97 kuruş olmuş arkadaşlar. Bank of America müşterilerinin bugün nette en fazla alım yaptığı hisse senetlerini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Borsaya da yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim bir yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.